Zam nasıl istenir bilmiyorsun ki. Bak ben şimdi ikimizin işini de halledeceğim. Sakin ve kibar olacaksın.
Konuş bakalım.
Rüstem Beyciğim.
Ne istiyorsun be adam?
Bu bir münasebetsizlik yapmış. Kusuruna bakmayın. Ben senelerdir yanınızda ustabaşı olarak çalışmaktayım.
Kes, sadede gel.
Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Bugüne kadar bir kusurumu gördünüz mü?
Kısa kes be adam.
<laughs> Kesiyorum. Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Geçinemiyorum. Maaşıma zam yapmanızı lütfen rica ediyorum.
10 para vermem. Defolun, defolun ikiniz de.
Bak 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 şimdi. Ama sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Lütfen zam rica ediyorum.
Zam mam yok. İkinizi de işten kovdum. Gidin buradan.
Sakin olacaksın, sinirlenmeyeceksin.
Ama nasıl?
Sen kim oluyorsun beni kovacak ha?